Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Kaptanın videosuna hepiniz hoş gelmişsiniz. Bugün size söylediğim gibi sürprizli bir oyun oynayacağım. Bu oyunun ismi Score Hero. Bu bir futbol oyunu. Belki aranızda oynayamayanlar vardır. Ama tavsiye ederim, gidip oynayabilirsiniz. Bundan önceki Brawl Stars videolarıma gidip like atmayı ve bu videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi maçımıza gidelim. Ben bayağı bir süredir oynamıyorum ama gördüğünüz gibi aranızda oynayanlar varsa bilirler. 398. Yıldızımı alacağım. Sezon 11'deyim ama. 197. Maçıma gireceğim. Hemen maçımıza girelim. İsmim gördüğünüz gibi kapitan. Ve hakikaten de takımın kapitanıyım. Şöyle bir orta atayım. Böyle bir vurayım ve ilk golümüzü atalım. Çok eğlenceli oyun ve bu da internetsiz oyunlardan birisi. Ah, iyi gitmedi. Yukarıda da benim şurada canlarım var. O canlar bitene kadar oyunumuz sürecek. İnşallah bitmez. Videonu <laughs> tez kapatmak istemiyorum. Şuradan bir kaleye gider mi ya? Deneyelim. Yani böyle füzeler atmak olur. Böyle atalım. Şu an geçemedim ya. Şu burada ara pas vereyim. Yine size benzer değil mi? Ama yine size çıkmış futboldan. Ama ya kaleci de nasıl atayım ki bilmedim. Dediğim gibi arkadaşlar, size tavsiye ederim. İyi bir internetsiz oyun. Aranızda belki futbol sevenler vardır. Böyle hep tutuyor ya. Yanımda da başka adam yok ki atayım. Ne tür oyunlar çekmemi istiyorsanız onu da bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar, bileyim ben. Ama Hill Climb Part 2 gelecek arkadaşlar. Bunu da beğenirsiniz. Bunun da ikinci partı gelecek. Bilmiyorum yani, söz veremem size ama Hill Climb 2 gelecek. Ona eminim.
Burada bir deneyelim. Artık denemeyeceğim. Artık pas vermeye çalışacağım. Devam edelim. Evet. Ara pası. Burada bir gol. Boş kaleye. Burada yavaşça. Ama nasıl ya, niye gelmiyorsun benim oyuncum? Devam edelim. Ortaya. Evet, mükemmel. Şimdi buradan buraya pas verelim. Burada sol tarafta adam var mı? Evet. Böyle kaçar mı? Koş, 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 koş. Çok güzel, çok güzel. Şimdi burada offside var. O zaman buna veremem. Ama buna verebilirim. Buradan pası tekrar veremem. Tekrar buraya oynayalım. İyi bir orta yok ya. Hep offside'dalar. Bu iyi, buradan gider mi golü? Evet. Çok güzel bir gol attık. Kahramanımız atmasak da iyi bir goldü. Hala canımız var ve hala oynayabiliriz. Ben Paris'te oynuyorum. Bilmeyenler varsa. Ama penaltını da vuramayacaksan. Nasıl ya? Penaltını vuramıyor muyum? Evet. Efsane çizgiden çıkarıştı. Gönderdik. Zlatan okşuyor bu. Evet, gidelim. Gidelim. Di Maria'ya gidelim. Bundan böyle güzel bir beraberlik golü. Şimdi ortaya pas böyle verelim. Burada arkada adam var mı? Ama gelirler böyle yavaşça. Gelmediler. Tam biraz arkaya atsaydım keşke. Evet, dümdüz gol. Çizgiden böyle çıkaralım. Cavani'ye verelim. Cavani. İyi müdahale yaptı rakip. Evet. Böyle. Çok iyi, çok iyi. Burada evet, kaç, kaç, kaç. Böyle koyalım 90'a ama kalecileri çok iyi ya. Rakibin kalecileri çok iyi. Böyle oynayalım ya. Evet. Buradan böyle kaçsın. Kaç. Hadi. Evet. Şimdi ortaya burada adam var. Buraya böyle atalım. Az kalmıştı ya. Az az da vuruyordum.
Neyse. Böyle pasımızı verelim. Burada böyle oynayalım. Bunun ismini bilmiyorum. 19 numara. Di Maria top gelmedi. Devam edelim. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, daha çok böyle videolar gelmesi için sadece like atın. Ben bileyim ki siz böyle videoları seviyorsunuz. Şimdi burada atalım. Böyle yakınlaştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle 90 atsak ya. Evet, mükemmel bir gol attım. Şimdi ortaya böyle buradan gider mi? Evet, çok efsane. Efsane ötesi. Şimdi İrlanda Cumhuriyeti'ne karşı oynayacağım arkadaşlar. Orta açalım böyle. Benim mouse'um nerede ya? Rastgele attım, rastgele. Evet, burada böyle atalım. İyi olmadı. Neyse. Burada evet, çok güzel. Gol. Biraz karmaşık oldu ama bunu vurur muyuz? Ama biraz kötü oldu. Evet. Şimdi böyle ne yapmamız gerek? Buraya atalım. Kaleci o reflekse bak ya. Kalecideki reflekse bak. Burada yavaş verelim. Yavaş. Ya ücretsiz geldi. Son mu? Son canımız arkadaşlar. Kalbi görüyor musunuz? Son canımız. Bir de 90'a. Ama kaleci çıkarttı. Olmadı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiysen like at ki ikinci parti gelsin. Sağ olun. Hoşça kalın. Bay bay.